Ülkelerin dış işleri politikalarında menfaat geçerlidir diye üniversitelerde okuturlar. Başta Amerika olmak üzere Türk dışişleri de bunu açıkça beyan etmekten çekinmez. Bunun yerine dürüst ve doğrulardan yana olmak gerekmez mi? İnsan tabiatı çıkarı değil haklıyı savunmaz mı?
Evet. Yani dış politika ile alakalı soru soruluyor. Biz Müslümanlar olarak bütün insanlara bir güneş gibi yaklaşmak zorundayız. Yani güneş doğduğu zaman Müslüman kafir ayrımı olmaksızın herkesin bahçesini eşit bir şekilde aydınlatır. Müslümanla kafiri de aydınlatır. Ama birisi güneşin karşısında başını açar, vücudunu açarsa güneş onu çarpar, hasta eder. Birisi tedbiri alırsa ona da çok faydalı olur. Şimdi bizim diğer insanlarla ilişkilerimizde onların bize karşı ilişkileri, yani bir karşılıklılık esası söz konusudur. Eğer onlar iyi ilişkide bulunurlarsa biz de iyi ilişkide bulunmak zorundayız. Mesela tabii hemen şimdi sorulan soruya cevap vermek bir de dış politika gibi önemli bir konuda o kadar kolay olmaz ama siz 60. surenin 8 ve 9. ayetlerini lütfen açın. Şimdi burada Allahü Teala şöyle diyor. Mesela en baştaki ilk ayette, birinci ayette diyor ki benim ve sizin düşmanlarınızı evliya edinmeyin, yani dostlar edinmeyin diyor. Böyle bir yasak koyuyor. Ama o yasağın ayrıntısını 8 ve 9. ayetlerde veriyor. Diyor ki İnnemâ yenhâkumullahu yok la yenhâkumullahu anillezîne lem yukâtilûkum fi'd-din. Din konusunda sizinle savaşmamış olanlara karşı Allah bir yasak koymaz diyor. Yani sizi öldürmeye kalkmıyor inancınızdan dolayı. Ve lem yuhricukum min diyarikum, ülkenizden sizi çıkarmamış olanlara karşı yasak koymaz.
Ne yasağı koymaz? En teberruhum, onlara iyilikte bulunmanızı yasaklamaz. Demek ki bizim dışımızdakiler bizi öldürmeye kalkmaz. Bizi ülkemizden çıkarmak için bir gayret içerisinde olmazlarsa onlarla iyi geçinmemizi Allah yasaklamıyor. Yani aslında dost edinmeyin derken onları dost edinmeyin demiyor yani. Ve tuksidu ileyhim, onların paylarını vermenizi yasaklamaz. İnnallah yuhibbul muqsidin. Allah herkesin payını vereni sever. Kim ne hak etmişse onu vermek lazım. İnnemâ yenhâkumullah. Allah sadece size şu yasağı koyar. Allah'ın koyduğu yasak sadece şudur. Anillezîne kâtelûkum fiddîn. İnancınız konusunda sizinle sizi öldürmeye kalkan savaşanlara karşı yasak koyar. Ve ahracukum min diyarikum, ülkenizden çıkaranlara karşı yasak koyar. Ve zâheru alâ ihracikum, ya da çıkarılmanıza destek verenlere karşı. Ne yasağı koyar? En tevellehum, onları dost edinmenizi yasaklar. Yani inancınızdan dolayı öldürmeye kalkan, ülkenizden çıkaran, çıkaranlara destek veren bu üç kısma karşı yasak koyar. Onun dışındakilerine koymaz. Ve men yetevellehum feulâke humuz zalimun. Kim bunları kendisine dost bilirse yanlış yapmış olur onlar. Sen kendini öldürmeye kalkan, ülkenden çıkaran, çıkarana destek verenleri dost yaparsan yanlış yaparsın. Olmaz. Allah işte burada yasak koyar. Şimdi peki bizimle savaşanlara karşı ya da bizi ülkemizden çıkaranlara karşı Allah'ın koyduğu kural nedir? O da Bakara 190'ı lütfen açalım. Burada diyor ki Allahü Teala ve katilu fi sebilillah ellezine yukatilunekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Savaşmayanla değil. O zaman sistemi bozan kim olacak? Karşı taraf. Tabii ki sıcak savaş açmalarında beklemeye gerek yok. Baktın ki adam hazırlık yapmış. Sana geliyor, beklemene lüzum yok. Sen önce yapabilirsin ama bütün işaretler ortaya çıktıktan sonra mesela Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Bizans'a sefer yapmıştır. Haber almış ki Bizans ordusu Medine baskını için geliyor. Onlardan daha çabuk davranmış. Ve katilu fi sebilillahillezine yukatilunekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. İşte karşılıklılık dedik ya. Ama ne diyor? Ve la ta'tedu, ama sınırı aşmayın.
Savaşmayanla savaşırsan zaten emri yerine getirilmiş olmaz. Savaşanla savaşırken de sınırı aşmayacaksın. İnna Allah la yuhibbul mu'tedin. Allah sınırı aşanlara sevmez. Peki sınırı aşmak ne demek? Hemen 194. ayete bakalım. Orada kısaca şey yapalım. Femen yu'tede aleykum ayetin ortalarında. Kim size bir saldırıda bulunursa fe'atedu aleyhi bimisli ma atede aleykum. Onun size yaptığı saldırının dengi bir saldırı yapın. Onlar sizin topraklarınıza 10 kilometre girmişse siz de onların topraklarına 10 kilometre girin. 11. kilometreye girmeyin. Niye? Bu insanlar bilsin ki sizin öyle mal kazanmak şu bu böyle bir niyetiniz yok. Sizin o insanları o insanların içindeki yanlışları ortadan kaldırmaya gittiğinizi bilsin. Asıl tebliğ konusu. Yani ben bunu hak etmiştim diyeceği cezayı vereceksiniz. Peki bir de o Mümtehine suresinde sizi çıkaranlar demişti, ülkenizden çıkaranlar ya da destek verenler. Onunla ilgili olarak da bakın 191. ayette Bakara'nın diyor ki Allahü Teala وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ. O sizinle savaşanları savaş sırasında nerede bulursanız öldürün. Savaşma esnasında. وَاَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. Onlar sizi nereden çıkardıysa siz de onları oradan çıkarın. Mesela Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer Müslümanlar Mekkeli müşrikler tarafından Mekke'den çıkmaya zorlamışlardı değil mi? O zaman bunların da onları Mekke'den çıkarma hakları doğdu. Zaten Tevbe suresinin ilk ayetleri bu durumu anlatıyor. Onlar sizi nereden çıkardı? Bak dengi ceza. Sen bana ne yaptıysan ben de aynısını yaparım. Mekke'den çıksın, gitsin Taif'te otursun, gitsin Medine'de otursun ama Mekke'de oturamaz. Evet. Vel fitnetu eşeddu minel katl. O fitne yani savaş fitnesi öldürmekten daha beterdir. Onun için öldürün diyor. Çünkü sen orada öldürmezsen meydana gelecek sıkıntı çok çok daha büyük olur. Onu mecburen öldüreceksin. Evet. <clears throat> Burada işte karşılıklılık ve denklik esasına göre mesela bir ayette ehli kitapla ilgili şöyle denir. وَلَا تُجَادِلُوا اَهْلَ الْكِتَابِ اِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ.
İllellezîne zalemu. Ehli kitapla, yani Yahudi, Hristiyan, diğerleriyle en güzel mücadeleyi yapın. Ama zalimlik yapanlar başka. Zalimlik yapan nedir? Size karşı savaş açan, sizi ülkenizden çıkarmaya çalışan. Peki onlarla ilgili ne diyor Allah? Onlarla ilgili olarak da Tevbe suresinin 28. ayetini söylüyor. Zalimlik yapanlarla ilgili. Burada diyor ki: "Katilul lezîne lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir ve lâ yuharrimûne mâ harramallahu ve rasûluhu ve lâ yedînûne dînel hak minellezîne utul kitâb." Yani Allah ve ahiret gününe inanmayan, Allah'ın haramını haram saymayan, Allah'ın ve Resulünün haram saydığını saymayan, hak dini din edinmeyen o ehli kitapla savaşın. Cizye verinceye kadar elleriyle alçalmış bir vaziyette. Bu kim? İşte illellezîne zalemû diyen, yani yanlış yapanlar. Yani bu yanlışın da açıklamaları Tahrim suresinin 8-9. Ayetlerinde geçti. Yani size karşı yanlış yapan ne demek? Size savaştan, ülkenizden çıkaran. Böyle bir durum yoksa ehli kitapla ilişkilerimiz nasıl olacak? En güzeliyle. Ve lâ tücâdilû ehlel kitâb illâ billeti hiye ahsen. Buldun mu ayet nerede?
Evet. <clears throat> Ankebut 46.
Ankebut suresinin 46. ayeti. Evet. Demek ki bu konu böyle. Yani biz maalesef ayetler birlikte değerlendirilmediği zaman, yani öbür ayetleri bırakalım, ayetleri tek tek ele alırsak, o zaman ne yaparsınız? Şurada قَاتِلُوا الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ. Ehli kitaptan işte Allah ve ahiret gününe inanmayan, Allah ve Resulünün haram saydığını haram saymayan, hak dini din edinmeyenlerle savaşın. O zaman وَلَا تُجَادِلُوا اَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ de mensuh olacak, neshedilmiş olacak. Sistem tamamen çökecek. Onun için biz de belli bir noktadan sonra maalesef savaşlar bir hakimiyeti yayma savaşı haline dönüşmüştür. Halbuki Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı zamanında hakimiyeti yayma değil, karşı tarafın işlediği şeye karşı denk bir ceza vermedir. Onun için onların zamanında İslam hızla yayılmıştır. Çünkü o insanlar bakıyor, diyor ki ya bunlar bizim düşmanımız değil ki ya, bize bakın. Hak ettiğimizden fazlasını yapmıyor. Bunlar ne güzel diyor. Öyle bir yayıldı ki onların gittikleri yer bugün hala İslam. Ama ondan sonra öyle bir durdu ki şu anda da bir noktaya geldik sanki kafirlere sakın ha Müslüman olmayın der gibi bir durumda. Çünkü artık Allah'ın dini tanınmaz hale geldi maalesef.